Evet, bugün Fardrive'ın doksan altı beş yüz otuz serili B L D C motor kontrolcüsünü programladık. Onunla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Ee, öncelikle bu şekilde kurulumumuzu yapmamız lazım. İstersen şöyle bir vereyim. Ben ona şöyle bir ortalık biraz karışık olabilir. Şöyle göstereyim. İşte faz şeylerine bağlıyorsunuz motorun. Ondan sonra motorun sensör kabloları. Şuradan güç verdim. Güç verirken biraz gerilimi arttırmam gerekti. Yüksek gerilimde çalıştıracağım için benim güç kaynağı elli volt veriyordu. Böyle altmış iki, şey yetmiş iki volta falan çıkarttım böyle. Ee, şurada bir tane U S B programlama şeyimiz var. Bizim kendi yanında gönderdikleri orijinal U S B programlama şeyi çalışmadı. Onun için bu şekilde yapıyoruz. Bu gaz sensörünün ayarlanmış hali. Şu şekilde bir tane pot bağladık oraya. Ee, bir de şuradaki kabloyu, burada zaten biraz da onlardan bahsedeceğim. Ee, buradaki kabloyu şimdi kısa devre yaptım. Bu frenin şeyi. Şurada vites falan var. Diğerlerine pek dokunmadım. Hızımız falan filan var. Onlara pek dokunmadım. Onları da zaten birazdan göstereceğim. Hatta şöyle göstereyim direkt. Bakın burada işte mesela size ne diyor? Low brake diyor. Ne diyor bu? Yellow, green, black. Yani sarı yeşil bir kablo varmış. Bir de black kabloymuş. İkiliymiş. Şuradan bakıyoruz hemen. Bakın sarı yeşilli ve siyah, öteki kablo da siyah. Ve gördüğünüz gibi buradan kısa devre yapılmış. Bu şey demek yani frene şu anda basılmıyor anlamına geliyor. Bakın yukarıda gaz şeyini vermiş. Ne demiş? Black, green, white, red, white. Şuradan bakıyoruz. Black var. Green, white var. Yani yeşil, beyaz. Ondan sonra da red, white var. Bu da kırmızı beyaz. Bu da ne diyor? Twist Throttle gaz kolunu söylüyor yani. İşte beş volt varmış. A C C girişi ve G N D varmış. Siz de ona göre bağlıyorsunuz. Bağlantıları da şu şekilde. beş voltu buraya verdiniz diyelim. Ortaya A C C'yi verdiniz. En başa da G N D'yi verirseniz bir dönüş elde edersiniz. Tam tersini verirseniz de şey olur. O bunun yönüyle değişiyor. Mesela bunu en sola aldığınızda, en sağa aldığınızda vesaire fark eder. Daha detaylı anlatırız. Bir de şurada keylock'umuz var. Bu anahtarı açmak için şey yapıyor. Şöyle bataryanın artısından alıyorsunuz kabloyu. Şuradan gidiyor. O zaten turuncu kablo. Şurada da söylüyor zaten orange diye. E-Lock o orange diye yazıyor. Bu şekilde basit bir bağlantı yaptım. Şu brake switch'i bağlamadım şimdilik. on iki volt konvertörle falan uğraşmamak için. Zaten sadece test yapacağız. Kendi sitesinden indirdiğim bir tane var. Ee, şöyle açalım. Kendi sitesinden indirdiğim bu. Bunu açtığım zaman hata falan veriyor. Sapıtıyor. Kendi sitesinden indirdiğim orijinal program. Bunları da şimdi açacağım da ben gene başka YouTube kanallarından buldum. İstenirse eklerim şeyden. Bunu da sorunsuz bir şekilde bağlanıyor ve şurada gördüğünüz gibi saymaya başlıyor. Burada saymaya başladığı zaman anlayın ki artık hani bağlantı falan olmuş. Zaten şuradan communication'a gelip com sekizi falan gördüğünüz zaman, bunları gördüğünüz zaman okey. Şuradan auto learn falan yaparsınız ilk başta. Motoru o bir defa tanıyor. Tanıdıktan sonra da istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz. Şöyle vereyim arkadaşlar.
Şurada gördüğünüz gibi sistem OK çıktı. Şu anda sistem OK verdiği için artık hani istediğimiz gibi kontrollerini falan değiştirebiliriz. Burada parametre, çeşitli parametreler var. Buradan sadece şu pull pairs'i değiştiremedim. Ama diğerlerini değiştirebiliyorum. Şu mesela işte sizin gaz kolunuzun ayarlarının olduğu yer. Boşta kaldığı zaman şuradaki gerilimi ölçüyorsunuz. O A C C'deki gerilimi ölçüyorsunuz. Gaza tam basıyorsunuz. Şuradaki gerilimi ölçüyorsunuz. Onları buraya yazıyorsunuz. Ona göre o aralıkta çalışması lazım çünkü. Bunlar sizin sisteminize göre değişiklik gösterecektir. Burada hız bilgileri var. İşte ne yapacaksınız ona göre giriyorsunuz. Şurada mesela her hızda ne kadar akım çekebileceğine dair bilgiler falan var. Şurada faz akımları var. İşte geriye kaç amper basabileceği, boş ne şey, durdurmak için kaç amper uygulayabileceği bilgileri var. Şurada e, vites vitesin low'unda vitesin low'u ve high'ı var işte. Low speed'de ne kadar hız yapabileceğini söylüyor. High speed'de de ne kadar hız yapabileceğini söylüyor. Bunları siz değiştirip mesela biz iki bin beş yüz yapalım şimdilik. Enter'ladığım zaman okeyleniyor muhtemelen. Şuradan bir de save diye göndereyim. Birazdan dıt dıt falan yapar. O şimdi birazdan kendini toplayacak. Ee, onun haricinde şuradaki ayarlar falan var. Bunlar biraz değişken. Yani sistemden sisteme göre de değişiklik yapabilirsiniz. Şuradaki şeyde de size söylüyor işte bunlar. Diyor ki şunları şunları ayarlaman lazım. Bunlar çeşitli değişikliklere sebep olabilir. Mesela bir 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 on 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 yaparsan işte en hani basic'ini alıyorsun falan filan. Sana söylüyor. Bunları işte tek tek bakmanız gerekiyor. Ee, şöyle aşağıda şunu kapatayım, şunu açayım. Tekrardan okeyledi. Şurada işte buradaki speed metreyi falan gösteriyor. Onlarla işimiz yok. Communication'dan da şeyleri gösterdik. Şuradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ee, başka böyle önemli olan bir şey yok. Şimdi isterseniz ufaktan çalışmasını göstereyim. Şöyle devam edelim. Şuradaki turtle sayısı oynuyor. Motor dönüyor. Motorun devri burada var. Ee, parametre kısmına geldiğimiz zaman e, parametre değil pardon. Limit kısmında işte burada limit dediğimiz şey neyse. Mesela biz şimdi üç bin yapalım. Kısarsak ona göre kısılıyor. Yani şu anda iki bin bin beş yüz lira falan yavaş yavaş kendi devrene doğru düşüyor. Biraz daha artırayım. Faz akımlarını görüyorsunuz. Bataryadan çektiği akım faz akımları. Bakın aralarında fark var. iki amper falan diyor, dört amper falan diyor. Aynı şey değil. Bataryanın voltajı. Şu anda toplam bizim sistemimizin voltajı. Çalışma devri, işte güç tüketimi, vitesi vesaire hepsi burada gösteriyor. Şu anda kontrolcünün sıcaklığı yirmi beş derece falan. Motorun sıcaklığını gösteremiyor. Bu arada buradan bizim motorumuzda beyaz kablo yok. Yani sıcaklık kablosu yoktu. Onu şurada bakayım neredeydi o. Parametre kısmından şu motor temp'ten none'ı seçmeniz lazım. Yoksa sıkıntı oluyor. Alarma geçiyor yine yani.
Şöyle kısayım. Yani velhasıl kelam kısaca bu şekilde. Ee, isterseniz son bir defa da şeyle kendi orijinal kablosuyla da gösterebiliriz. Yani ben böyle bağladım. Siz başka şekilde de bağlayabilirsiniz. Buraya pot bağladım direkt. Potun orta ayağı sinyal ayağı. Diğerleri de beş volt. Artı eksi beş volt. Ee, şöyle düşük devirde de şöyle çalıştırayım mı? P I D değerleri hassas olmadığı için muhtemelen direkt şey yapamıyor. Ama P I D değerleri hassas olsa muhtemelen düşük devirlerde de şey yapabilecek. Şu anda iki bin devirlerde seyrediyor. Bizim bir de buradan hani bir şeyimiz yok. Elimizde böyle devir ölçebilsek. Şu anda bayağı hızlı döndüğünü, yani bin devirlerde döndüğünü falan gözümle falan görebiliyorum ama net bir şekilde şey yapamıyorum. Şu an sekiz yüz devirlerde falan söylüyor. Düşük devirlerde de bu şekilde çalışıyor. Yani sistem böyle. Son olarak şeyi göstermek istiyorum. Yani bu, bu arada şu anahtarı da şöyle göstereyim. Anahtarı biz böyle yaptık. Siz isterseniz bir tane buton koyun oraya, şey yapsın. Ee, bir başka bir projenin şeyinde bu arada ipucusunu da görmüş oldunuz. Ee, şöyle çıkartayım şunu. Gaz kolunu tekrardan gösteriyorum. Şöyle sadece bir pot var. Normalde böyle bağlamamız lazım. Da biz direkt böyle bağladık. Yani hani şeyiniz olsun. Taktım tekrardan geri yerine. Şimdi şunu anlatmak istiyorum ağırlık olarak. üç nokta üç volt seçili. T X R X kabloları şuradan şeye bakılarak seçiliyor. G N D T X R X üç tane kablo geliyor. V C C'ye gerek yok. Yukarıya doğru biraz çek istersen, şuraya doğru. Bunun da aynı şekilde sitede şeyi var. Tek farkı ben bağlarken normal şartlar altında şeye göre bağladım. Ha pardon, aşağıdaki şeyde. Ee, burada şuradaki üstteki bakın burada T X R X diyor ya, siz normalde bu T X R X'i gel bu tarafa. Bakın burada T X R X yazıyor. Tam ters bağlanması lazım ama birebir bağlanıyor. Bu şu demek. Bu cihaz konuşmak istediğinde text kısmından mesaj gönderir böyle. Bu tarafa doğru mesaj gönderir. R X'ten de okuma yapar. Read, okuma. T X text gönderme şeyinde. Burada ters demişler. Sizin yapmanız gerekeni söylüyorum. Bir tane bir kere üç nokta üç volt alacaksınız. Bu üç nokta üçte de beşte de çalışıyor. üç nokta üç alacaksınız. Gel bu tarafa. Burada T X yazanı, şurada T X yazıyor ya bakın mesela. Şurada blue, brown, blue yazıyor. Brown, blue, T X. Gel bu tarafa. Şurada brown, brown, blue şu. Şu uç. Yani şu uç oluyor. Bu uç gelmiş. Bakın T X'e. Bu uç gelmiş T X'e. Ya buradaki T X'i, buradaki T, yani şuradaki T X'i o bunu söylüyor. Buradaki T X'i buradaki T X'e bağlıyorsunuz. Galiba tekrardan şaşırmamak için ters demişler. Böyle bir şey var. Bu kendi kablosunda hatalı geldi. Hatalı geldiği için de çalıştıramadık.
Şimdi aynı sistemi, bakın hiçbir şey yapmıyorum. Şu anda keylock çıkık. Şunu çıkardım. Şunu da şuradan çıkardım. Bunu attım kenara. Kendi orijinal aldığımız kablo görüyorsunuz. Şöyle takalım. Aynı U S B'ye tekrardan taktım. Çalıştırdım programı. Gördüğünüz gibi komu görüyor ama çalışmıyor. Komu gördüğünde nereden biliyorsun dersiniz. Bakın burada çıkar. Bazen böyle yazıyor. Bazen abidik gubidik. Ben de tam anlamıyorum. Bazen kom görüyor falan orada. Ama çalışmıyor sonuç itibariyle. Yani burada problem var. Şurada komu görmüş falan ama şeyde problem var. Çalışmıyor. Ben bu kabloyla çalıştırtamadım. Bu kabloda bu da muhtemelen yanlış. Şeyini de bilmiyorum. Belki e, kendi şeyinde problem. Bunun içerisinde belki problem vardır. Ama velhasıl kelam sistem bu şekilde. Böyle kullanabilirsiniz. Ama tabi burada ne, neye dikkat etmeniz lazım? Ee, sizin sistemi dizayn ettikten sonra P I D'yi kendinize göre, motoru kendinize göre şey yapmanız lazım. Bir önceki videolarda motor kutup çifti yazdım. Motor kutup çiftini bulup sisteme girebiliyor olmanız lazım. Ee, kendi orijinal sitesinden indirdiğimiz, yani bakın kendi orijinal sitesi burası. Buradan indiriyorsunuz. Controller Software'a giriyorsunuz. Burada işte Controller Software for P C yazıyor. Tamam, tıklayalım güzel kardeşim. Şuradan download'a tıkladığınızda size app'ini indiriyor. Bu app hiç açılmıyor. Yani ben anlamadım bu işi. Kendi sürücü kablosuyla programlayamıyorum. Kendi sitesinde yönlendirdiği e, yazılımı kullanamıyorum. Yani o zaman YouTube kanalları mı bu işi yapması gerekiyor? Ben tam anlayamadım. Bu sürücülere notum çok düşük yani şu anda. Belki Keyli, ben Keyli'de kullandım daha önceden. Keyli'nin eğer şeylerinden daha iyiyse kalkış akımları falan eyvallah ama e, yani diğer şeyleri de çok daha iyisi. İçinde F O C olduğu söyleniyor. İşte F O C dediğimiz e, farklı devir aralıklarında sizden şey isteyebiliyor. Şu az önceki, bu ne demek? İşte beş yüz devirde kaç amper çekeceğini, faz akımı mıydı bu tam hatırlamıyorum. Faz akımı mıydı, normal nominal akım mıydı? Herhangi bir devirde ne kadarlık şey girebileceğini söylüyor. Bunlar F O C'la ilgili, F O C diye yazılıyor işte. Onunla ilgili şeyler, parametreler. Eğer bunlar stabil çalışıyorsa tamam ama çok stabil çalıştıklarını da düşünmüyorum. Çünkü hani kendi sisteminde olmayan şeyleri entegre ediyor sisteme. E, gaz e, şeyi de çok e, hassasiyeti mi diyeyim, gaz reaksiyonu da çok böyle istediğim gibi değil. Belki P I D ile alakalı tabii, onu da bilmiyorum. Onları da ayarlarını tekrardan yapmamız lazım. Şimdilik sistem bu şekilde çalışıyor. Yani sormak istediğiniz, yazmak istediğiniz bir şey olursa şey yaparsanız. Başlangıçta doksan altı otuzun yani şeyini de söyleyeyim. Çünkü ben burada niye iki tane akü var, güç kaynağı var diyebilirsiniz. Başlangıçta şeyde e, gerilimi bunun doksan altı volt için oluyor. doksan altı voltta da e, minimum zaten yetmiş iki volt istiyor sizden uyanabilmek için. yetmiş iki voltun altında korumaya giriyor zaten. Onun için ben burada şey yaptım. Benim elli voltluk kaynağım var.
elli volta bir tane on iki volt, bir tane on iki volt daha bağladım. Öylece yetmiş dört volta çıktı voltaj. Ancak öyle uyandırabildim. Sonrasında under voltajı aşağıya çektim. Öyle kurtardım. Yoksa cihazı uyandırmakta da problem çekiyorsunuz. Yani belli bir gerilimin üstünde bir şey istiyor. Keil'de mesela o yirmi dört volt falan, yine yirmi dört ya otuz altı volt falan. Hani otuz altı voltta rahatlıkla uyandırabiliyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz ayarı yaparsınız. Yani sürücü çıkış vermez falan, öyle şeyler var. Bunda o biraz sıkıntılıydı. Ee, tabii sonrasında tekrardan hallettik. Yani velhasıl kelam işlem bu şekilde. Tekrardan bir sorunuz, bir şeyiniz olursa yazabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda daha iyi çalıştığı zamanlarda inşallah görüşmek dileğiyle. İyi seyirler.